Atlar uysal ve sakin hayvanlardır. Başka bir hayvana veya sahibine saldırdığına çok nadir rastlarız. Genellikle insanlara karşı oldukça itaatkar ve sadıktırlar. Gel gelelim ki arka taraftan bir saldırıya uğradıklarında verdikleri tepki son derece sert olur. Atları rahatsız eden hayvanların başını genellikle köpekler çeker. Köpekler çiftliklerde atları korumakla görevlidirler. Fakat zaman zaman aralarında sürtüşme yaşanabilir. Bir çiftlik sahibi bir gün köpeklerinden birisinin atlara karşı saldırgan tavırlar sergilediğini fark etmiş. Her ne kadar köpeğini sakinleştirmek, attan uzaklaştırmak istediyse de bir türlü başaramamış. Köpek durmadan atın peşinden gidiyor, saldırmaya çalışıp havlıyormuş. Buna karşın at sakinliğini koruyor, köpek umursamıyormuş. Çiftlik sahibinin çiftliğinde yirmi atı dört de köpeği varmış. Çiftlik sahibinin kızı o gün biraz vakit geçirmek için oradaymış. Çiftlikte atları yalnızca binmek için değil, aynı zamanda toprağa sürmek için de kullanıyorlarmış. Toprağa sürmede kullandığı atları epey güçlü ve hırçın atlarmış. Çiftlik sahibinin çabalarına rağmen atın peşinden giden köpek o gün bir karşılık görmemiş. Fakat ertesi gün yanlış ata çatınca olanlar olmuş. Çiftlik sahibinin tarlasını sürdüğü atlardan birine dün olduğu gibi saldırganca yaklaşıp peşine takılan köpek neye uğradığını şaşırmış. Peşinden koşturup havlayan köpeğe arka ayaklarını kaldırarak ağır bir çifte indiren at hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam etmemiş. At çifteyi oturtamadığı için köpek ölmemiş. Fakat aldığı o darbe bile onu acıdan inim inim inletmeye yetmiş. Çiftenin tadına bakan köpek hemen attan kaçmak için sağa sola manevra yapmaya başlamış fakat nafile. Sinirden çılgına dönen at köpeğin peşine takılıp kovalamaya başlamış. Çiftlik sahibi olanları kaydetmek için kamerasını açtığında herkesi şaşkına çeviren o anları çekmiş. Görüntülerde de görüldüğü gibi at köpeği ısırmaya çalışıyor. Bir atın köpeği ısırmaya çalıştığı çok nadir rastlanan bir şey olsa gerek. O gün atın dişlerinden ve ölümcül çiftesinden küçük sıyrıklarla kurtulan köpek, bir daha başka bir atın yanından bile geçerken dikkatli olacağa benziyor. Atlar hakkında ilginç bilgiler oldukça fazladır. Hızlarıyla ünlü olan bu hayvanlar vücut dirençleriyle ünlüdür. Atlar hem hızlı koşar hem de uzun mesafeler boyunca yol kat edebilir. Yapıları itibariyle oldukça dayanıklıdır ve kas dokusu da koşmak için tasarlanmıştır. Geçmiş yıllardan beri toynak ve kas yapısı hiç evrim geçirmemiştir. Buna bağlı olarak atların her alanda kullanılabiliyor olması da beklenilen bir durumdur. Günümüzde halen bazı bölgelerde atlar kullanılmaktadır. Makine gücü her ne kadar dünya çapına ulaşmış olsa da hayvan gücü de oldukça önemli ve elverişlidir. Atlar hakkında ilginç bilgiler arasında tek toynakta olmaları ve hayvanların normal yaşamlarını sürdürebilmeleri için nala ihtiyaç duymaları gerçeği yatmaktadır. Nallar, atların ayak tabanlarını kuşatan ve sert zeminde zarar görmesini engelleyen bir yapıya sahip olduğundan atlar bir bakıma insanlara muhtaç olarak yaşamaktadır.
Atlar, tek tırnaklılar familyasında yer alan bir memeli türüdür. Dünyada seksen altı farklı at ırkı vardır. Yaban memelilerden oluşan üç grup at ailesine dahil edilmiştir. Birinci grupta zebralar, ikincisinde eşekler ve üçüncü olarak atlar bulunmaktadır. Atlar oldukça başarılı bir şekilde terbiye edilebilir. Terbiye edilen atlar genellikle kırsal bölgelerde kullanılmaktadır. Bu sayede kişiler gündelik işlerinde hayvan gücünü kullanabilir ya da atları ulaşım sektöründe kullanabilir. Atların ömrü yaklaşık yirmi beş yıla kadar uzanırken yerli olanlar yaklaşık kırk yıl yaşayabilir. Bu memelilerin dört yaşına kadar yetişkinliğe ulaşmadıklarını ancak o zamandan beri evcilleştirilmeye ve toplanmaya hazır olduklarını hatırlamak gerekir. Yaban atları avlanma ve insanın sürekli peşinde koşma nedeniyle kıt Asya ve Afrika çölleri, savanları ve çayırlarında bulunur.